Hoşgörü ve diyalog vetiresi, bu güzel bir şeydi. Yani bu meseleye bakınca sadece ben çok defa işin içinde bana göre kanaat-ı vicdaniyemle orada çelişkiler yaşadığım durumlardan ötürü odama kapanıp dünya kadar ağladığımı Allah biliyor. Bir yanıyla öyle ızdırap çekiyor fakat bir yanıyla da seviniyordum ben. Size hep arz etmişimdir. Operadan bir kadın gelmişti, oturuyordu. Çok kibarca davrandı. Bey de yanında oturuyordu. Oradaki o konuşma esnasında muhataplarımız belki değişik dünyadan insanlardı. Farklı mülahazanın insanlarıydı. Farklı kültür ortamının çocuklarıydı. Temel mevzu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Muhammed Mustafa temel mevzumuz. Yer yer söz ona geldiğinde ben tam baştan bakmadım ama bir aralık gözüm o kadına ilişti. Namı Celil Muhammed'i ne zaman geçse sallallahu aleyhi ve sellem ediyor kadın baktı. Şimdi bunlar beni öyle sevindiriyordu ki bir yerde yabancı kalmış böyle uzak kalmış. Efendimizle tanışması çok önemli bir şey. Ve niceleri dediler ki meğer çok yanlış anlamış, çok uzak durmuşuz dediler. Ama hasımların sizin yaptığınız bu güzel şeylerden rahatsızlık duyacağını hesaba katmadınız. Katmadık yani. Mevlana gibi davranmanız, Yesevi gibi davranmanız alem için hiçbir şey ifade etmiyor. Ağlasanız böyle, başınızı onların ayaklarının altına koysanız yine böyle düşünecekler onlar. Diyecekler ki acaba böyle yapmakla hangi gönülleri avlamak istiyor diyecekler.
İdealizmin rasyonel olmayan dinamikleriyle stratejinin rasyonel değerleri hizmet felsefemiz açısından nasıl mezcedilebilir?
Eskilerin gaye hayal dedikleri ve idealizme karşı, ideale karşı Ziya Gökalp'ın ortaya attığı Arapçadan geçme kelime, mefkure dediği şeyler bunlar. Üstad'dan başka da çok az insan kullanıyor gaye-i hayali. İnsanda isterseniz yine o tabirlerle ifade edelim, öyle bir yüksek mefkure olmalı. Fakat din öyle bir mefkure değildir. Diyanet de öyle bir mefkure değildir. O vazı ilahidir. Onun mahalli vicdandır. Mahalli taalluku veya vürudu veya tecellisi. Mahalli inkişafı da insanın aza-u cevarihi ve bütün bir hayattır. Bu birincisine din denir kendi tarifi içinde. Cenab-ı Hakk'ın vazi ve insanları kendi iradeleriyle hayra sevk eden sistem, kanunlar mecmuası. Öbürüne de diyanet deniyor. O da o dinin ferd olarak, aile olarak, toplum olarak hayata mal edilmesi, usulünden furuğuna kadar yaşanması. Siz orada taviz diyebileceğimiz o mesele veya esnek davranma, yumuşak davranma, temeyyi davranma biraz. Yani bağışlayın sulu davranma demektir o. Ele aleme şirin görünmenin bir alemi yoktur. Şirin görünme bence o davranışlardaki olgunlukta olmalı. Müslümanlığı yaşamadaki ciddiyette olmalı.
Kararlı duruşta olmalı. Her zaman insanlara vefa vaat etmede olmalı. Bence onunla inandırmalıyız. Çizgimizin istikametiyle insanların dikkatini çekmeliyiz. O da arz ettiğim gibi böyle o mülahazaya matuf öyle davranma değil. Tabiatımıza mal edilmiş davranışın kendi kendine aksedişi demektir. Tevazuya niyet tevazuyu izale eder yani. Havfe niyet havfi izale eder. Haşi görünmeye niyet, görüneyim diye öyle az biraz huşu hali ishar edeyim, onu izale eder yani. O türlü şeyler kasti ve iradi yapılmaz. Sen farkında değilsindir. İç dinamizmle, gönlün Allah'a verilmesiyle namazda titrersin. Gönülden gelmeyen bir şekilde titrediğin zaman namazda o namazı ifsad etmiş olursun. O namazın içine riya girer. Duruşunda bile yani içinden geliyorsa şayet öyle, havuf içinde duruyor gibi durursun. Yoksa kalbinle çelişki teşkil edecek şekilde davranışlar ve kalp çelişkisi içinde ortaya koyacağın her şey riyadır, sum'adır, hastalıktır, marazdır. Din ideal değildir yani. O bakımdan da enbiya-i izama katiyen mefkure insanı, gaye hayal insanı denmez. Nitekim bazı hususlarda taltif için veya tebcil hislerimizi ifade için diyoruz onu da peygamberlere kahraman da denmez. Peygamberlere bunlar dahi de denmez. Çünkü bunların hepsi basit insan kabiliyetinde sıradan insanlarda bazı istidatlarda bulunan şeylerdir. İnkişaf ettiği zaman o fonksiyonları eda eder. Onlar hususi donanımla gelmiş, mevhibe ilahi, başkasında katiyen bulunmayan ve katiyen ölçüde inkişaf etmeyecek olan donanımlardır. Dolayısıyla din de bir idealizm değil, bir mefkure değildir, bir gaye hayal da değildir. Ama hepimizin hayatında bir idealimiz olabilir, bir gaye hayalimiz olabilir, bir mefkuremiz olabilir. Mesela gönlümüz arzu eder, murad-ı ilahi nedir onu bilemeyiz. Yeryüzünde her yerde Yahya Kemal'in ifadesiyle Sultan Selim evveli ram etmeyi becel, fethetmeliydi alem-i şan-ı Muhammed'i. Göknura gark olur nece yüz bin minareden, şehbal açınca ruhi revanı Muhammed'i. Her yerde ruhi revanı Muhammed'i şehbal açsın. Kaç defa şu ağaçların başında böyle o ruhu revanı Muhammed'i şehbal açsın da bir ezan duyayım diye böyle içimden geçirmişimdir, hüzünlenmişimdir yani. Burada neden okunmaz? Onun hakkıdır bu. Haksızlığı biz irtikap ediyoruz. Onu biz kendi darlığımız içinde boğuyoruz. O cihanlara sığmayan birisiydi. Fakat biz onu dar bir zemine, dar bir coğrafyaya mahkum etmişiz. Dünyanın her yerinde bir ses ve soluk haline gelmesine imkan vermemişiz. Daraltmışız onu falan. İçinden geçiyor. Şimdi bu senin gaye-i hayalin olabilir, idealin olabilir. Buna gönlünü bağlayabilirsin. Her yerde namı Celil-i Muhammed'i duyulsun. Her yerde Allah Celle Celaluhu bu tabiri kullanmada beis görmüyorum. Ben mahiyetü nefsil emriyesiyle Çünkü üluhiyet telakkileri çok farklı farklı yani. Biri God derken ona farklı manalar yüklüyor. Biri diyor derken ona farklı manalar yüklüyor. Biri Huda derken ona farklı manalar yüklüyor. Ama lafz-ı celali Üstad'ın da Mesnevi Nuriye'de ifade ettiği gibi bütün Esma-i İlahi bir iltizam, bir tazammun, bir mütabaka delalet eden bir Zat-ı Ecellu Ala'nın ismidir, ismi şerifidir. İşte o ismi şerifin ifade ettiği mana neyse, müsemma neyse, esmada müsemmaya gitme buna derler. Alvar İmamı'nın galiba esma-i müsemmadan gayri göremez arif der yani. Bakılınca hep o isimlerden, o sıfatlardan o Zat-ı Ecellu Ala görülür. Onu görme. O mülahaza ifade etmek için mahiyeti nefsül emriye diyoruz. Yeryüzünde değişik yerlerde belki bir yaratıcı olarak, külli bir yaratıcı olarak bir zattan bahsediliyor. Fakat sizin İslam terminolojide anladığınız manada zat-ı üluhiyetin mahiyeti nefsül emriyesine uygun, muvafık düşebilecek şekilde bir üluhiyet telakkisi yok. Şimdi bunun duyulması, bunun kabul edilmesi, bunu bir ideal haline getirebilirsiniz. Gaye hayal olabilir. Bunu böyle belirledikten sonra, şimdi bu ayrı bir şey, bu yüksek bir şeydir. Buna hepimiz ulaşamayız. Ve buna belki Cenab-ı Hak murat buyurmazsa, irade, meşiyet, sübhaniye taalluk etmezse hiç kimse de ulaşamaz. Fakat buna ulaşmak için meseleleri realite planında ele alma mecburiyetindesin. Yani şimdi ben her yerde bir minare yapacağım, her yerde Ruhi Revani Muhammed'i şehbal açsın böyle. Her yerde ezan-ı Muhammed'i duyulsun, her yerde millet işte namaz kılmaya müsait zeminler oluşsun, gelip namaz kılanlar namaz kılsın falan derseniz olmaz bu yani. Bunu zorla dayasanız da olmaz. Gitseniz yapalım deseniz de olmaz. Size o fırsatı vermezler, o imkanı vermezler. Bu meselenin realize edilmesi rasyonelce olması lazım. Aklı, mantıki, muhakemeye ait kurallarla bunları yeniden ele almak lazım. Böyle bir şeye ulaşmak için ne kadar elemana ihtiyaç vardır, ne kadar zamana ihtiyaç vardır. Nerede nasıl davranmak lazım, hangi millete karşı nasıl açılmak lazım, hangi argümanları kullanmak lazım bu mevzuda, onları tahrik etmeden, onları da kendi hissiyatlarıyla dinlemek lazım. Demek bir taraftan coğrafyanın nabzında eliniz olacak, bir taraftan o coğrafyadaki insanların, bir taraftan telakkilerin nabzında eliniz olacak, anlayışların, kültürlerin, dinlerin, medeniyetlerin nabzında eliniz olacak. Bir taraftan da kendi nabzınız, kendi kalbiniz, kalbinizin gücü, hisleriniz, heyecanlarınız bu işi götürecek güçte mi? Bir taraftan da ona bakacaksınız yani. Koskocaman bir misyon. Acaba biz bunu eda edebilir miyiz? Şimdi bunların hepsini hesaba katarak Hepsini harmanlayarak ona göre meseleleri realize etmek lazım. Dünyaya dinimizi duyuralım. Mahiyet nefsül emriyesi itibariyle zat-ı üluhiyet hakikatini ilan edelim. Efendimiz'i şanına yakışır şekilde yüce bir insan olarak, eşi menende olmayan bir insan olarak duyuralım. Haşrı neşri falanın filanın ifade ettikleri reenkarnasyonlarla, tenasühlerle filan böyle iltibasa girmeyecek şekilde doğrudan doğruya haşrı cismanidir bu. Ama nasıl bir cisimdir? Allah Celle Celaluhu öbür dünyayı neden kuracaksa işte onlardan müteşekkil bir cisimdir. Allah bu dünyayı ışık hızıyla trilyon trilyon sene bilmem eni boyu olan bir dünyayı veya üstadın tabiriyle iki kutup arasındaki rakamlara sığmayacak genişlikte bir dünyayı Allah Celle Celaluhu maddeden kurmuş. Fiziki bir dünya bu yani. Bunun içinde metafizik mülahazalar var da fakat biz onu göremiyor, duyamıyor, edemiyoruz. Belki bazı kanallarla ona muttali oluyoruz. Bu dünyanın elemanları da nedir yani? İşte atomlar, elektronlar, nötronlar, protonlar, moleküller filan yani. Bunlardır. Kimya tablosuna karşımıza çıkan şeylerdir bunlar. Öbür dünyayı Allah neden kuracağı belli değil. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتُ وَبَرَزُوا لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Orada elektronlar dönmez. Orada onlar enerji kaybetmez. Orada maddede çözülme yoktur. Farklı maddelerdendir. O alemde kullanılacak elemanlar bilmediğimizden dolayı yine madde diyoruz. Neden? Çünkü bizim dünyamız maddenin darlığı içinde. Ama eleman demek belki daha uygun yani. Neden yapacağı belli değil. Eskime yok orada, ihtiyarlama yok orada, orada ölme yok. Orada farklı bir şey var. Tamamen kudret mütecelli. Burada hikmet biraz kudretin önünde, iki adım önünde. Arkadaş diyor sen dur burada. Bunların ikisi de ona ait sıfat. Öbür tarafta da kudret hikmete diyecek sen az geriye çekil. Burası benim alanım diyecek. Bu açıdan öyle bir dünya yani. Şimdi mahiyet-i nefsül emriyesi ile haşr-ı neşri kabul etmezse bir insan çok meselelerde yine boşluk yaşar. Neden yani? Latife-i Rabbaniyesi bir şey ister onun. O Cenab-ı Hakk'ı görmeyi arzu ediyorsa, sizin haşir hesabınızda o yoksa görülmemiş bir hesap var demektir. Onun hissi bir şey isteyecek. Siz o hissi tatmin edici bir şey vaat edememişseniz şayet yine tatmin edemezsin, orada bir boşluk yaşayacak o. Şuuru bir şey isteyecek, zihni bir şey isteyecek, sırrı bir şey isteyecek, hafisi bir şey isteyecek. Kur'an bu latifelerden hiçbirini ihmal etmeyerek her meseleyi olduğu gibi haşir meselesinde bütün latifelere duyururcasına ifade etmiş. Haşir Risalesi gibi, 29. söz gibi sözler bu mevzuda ve bu arada müteferrik risalelerde, lahikalarda bile bu hususa temas eden şeyler var. Şimdi haşr-ı neşr meselesini bu çerçevede ifade etmiyorsanız, edemiyorsanız insanlar yine tatmin olmaz. Boşluk yaşarlar onlar. O boşlukları da kendi içtihatlarıyla doldururlar. Bunu zihinlere yerleştirme, kabul ettirme meselesi bir gaye hayal olabilir yani bir mefkür olabilir.
Bütün insanlık bu mevzudaki çelişkilerden kurtulsun. Üluhiyet telakkisinde yanlış telakkilerden, tenakuzlerden kurtulsun. Risalet telakkisinde yanlış telakki ve tenakuzlerden kurtulsun. Haşr-ı neşr telakkisinde kurtulsun. Kader anlayışında kurtulsun. Kader mevzuunda en güzel sözü söyleyen Hristiyanlık aleminde Saint August olduğu söylenir. Onun da kader telakkisinde şu vardır. Bir sırrı ilahidir, insanın aklı ermez. Şimdi kader risalesini okuyan bizim gibi yani. Bir seviyemiz bizim yerde insanlarız biz. Düz insanlarız. Ben meseleye hiç öyle bakmıyorum yani. Bizim için problem değildir. Rahat gibi geliyor bize yani. Öyle olması lazım diyoruz. Öyle bir zat-ı üluhiyete böyle bir kader takdiri çok yakışıyor diyorsun yani. Bizim için bir problem değil. Bütün bunların hepsinde tatmin edici bilgi ulaştırmak bir neslin gaye hayali olması lazım. Bu insanlığı kurtarma cehdidir. Ve sonra da bu akıllıca realize edilmesi lazım. Ona göre işte argümanlar oluşturulması lazım. Arz ettiğim gibi şartlar iyi görülüp iyi okunması lazım. Konjonktür iyi görülüp iyi okunması lazım. Eski kültürler, eski miras iyi okunup iyi değerlendirilmesi lazım. Zaman faktörü göz ardı edilmemesi lazım. İşin tamirat yönünü tutmuş gidiyorsanız bu kadar kolay olmayacaktır. İnsanların duygularını, düşüncelerini değiştireceksiniz. Bir yanlış telakkiden onları kurtaracaksınız. Bütün eski mirasa ait her şeyi elinin tersiyle itecek hale getireceksiniz onu ve inandıracaksınız. Güven telkin edeceksiniz ona. Bütün bunlar çok zamana, çok imkana vabeste, çok farklı argümanlara vabeste ve orada her zaman böyle kararlı durmaya vabeste, engin vicdanlı durmaya vabeste şeylerdir. Belli bir dönemde çalışsanız bu mevzuda, sonra mesela his yorgunluğuna girseniz, mesela şuur yorgunluğuna girseniz, heyecan yorgunluğuna girseniz, mesela sadece sizde din heyecanı olsa, günümüzde çok siyasilerde olduğu gibi, gürül gürül her yerde hamasi destanlar kesseniz, fakat bir diyanet heyecanı yoksa, mesela bir gece kalkamamışsanız, gece ihya edememişseniz, yazıklar olsun sana kendinize demiyorsanız şayet, dini heyecanınızı kaybetmişsiniz demektir. Onu kararlı, muttarit ve mütemadi yaşama heyecanı yoksa, kendi değerlerinize, tevarüs ettiğiniz değerlere saygı heyecanı yoksa ve size ait her meseleyi aşık maşuk münasebeti ölçüsünde böyle onlara sahip çıkma heyecanı yoksa, siz bir